Yüce Tanrı Oğuz Han'ı göndererek Türk Hakan'ı, birleştirdi beş Turan'ı, doğdu güneş sancağımız. Yıllar geçti bir an geldin, Türk tahtına ilham geldin. Sağdan soldan düşman geldi, kurulmuştu tuzağımız. Verilmedi bir dem soluk, kanlar aktı oluk oluk, öldü bütün çoluk çocuk. Ham bey çeri uşağımız. Yalnız nüküz ile kayan, iki kızı alıp yayan, bir sarp dağ attılar can. Bunlar oldu kaçağımız. Dağdan dağa hep gizlice, yürüdüler beş on gece. Bir tan vakti gayet ince, bir iz oldu uğrağımız. Bu iz yolu çok uzaktı. Sonra alageyik çattı. Bir dik yardan bizi attı, kanadı her bucağımız. Bir de baktık yeşil bir bağ, her tarafı bir yüce dağ. Geniş fakat sıkı bir ağ, dedik ne hoş bu ağımız. Dört yüz sene burada kaldık. Geyik arttı, biz çoğaldık. Çıkamadık, işe daldık, pek şenlendi konağımız. Elma erik çoktu yedik, demir bulduk, örs işledik. Bir gizli yol bulsak dedik, dağ delerdi bıçağımız. Kurttan hali iken bu yurt, bir gün peyda oldu bir kurt. Bir geyiğe attı avurt, gördü çoban yamağımız. Kurt bir delik buldu gitti, bir demirci takip etti. Ocak yaktı, taş eritti, açıldı yol kapağımız. Demirciye bozkurt dendi, han tanıldı, taç giyindi. Yoldan önce kendi indi, sağ elinde bayrağımız. Börteçine kurdun adı, Ergenekon yurdun adı. Dört yüz sene durdun hadi, çık ey yüz bin mızrağımız.